Nedir? Bir ön, önce oradan başlayalım. Salavat dedikleri şey Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bu demek. Ne demek bu? Bunun anlamı ne mesela? Gönül bahçem. Ee, sana sorayım kardeşim. Ne demek bu mesela? Salavat ne demek? Bana anlamını yazabilir misin? Veya biliyor musun anlamını? Veya hiç mesela merak ettin mi? Hani bunu yanlış anlamayı. E, interaktif şekilde gidelim. E, soru cevap şeklinde gidelim. Yani neden mesela e, anlamı ne bunun mesela? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed ne demek bu? Evet, bu ne demek mesela? Bunu hiç merak ettin mi? Peygambere selam göndermek. Allahümme, ey Allah'ım, salli ala seyyidina Muhammed. Ee, peygambere salli yap. Yani salavat bu demek. Peki salli ne demek? Salli işte peygamberi yücelt veya işte ona dua et. Ona işte salavat getir diye biliniyor. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed mesela. Peygambere salli yap. Ey Allah'ım peygambere salli yap. Yani salavat getir. Ne demek bu salli kelimesi? Nereden geliyor? E, Ashab suresinden geliyor. Ashab suresinin elli altıncı ayetinde diyor ki Euzubillahimineşşeytanirracim. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Yusallûne, salli, yusallûne aynı şey. Allah ve melekleri peygambere, nebiye yusallûne yapar. Salli yapar yani. Her neyse o kelimeyi, o x diyelim, o salli kelimesini anlamını şimdi ne demek? Peygambere sürekli böyle e, zikir getirmek mi yani? Peygambere bu get bunu getirmek mi? Veya peygambere sürekli işte onu yüceltmek mi? Ne demek bu? Hani teker teker gidelim. Hani e, bu komplike bir olay değil. Yani bunu hani Arapça bilmenize gerek yok. Böyle binlerce cilt kitap bitirmenize gerek yok. Çok basit bir mantık yürütmeyle bunun anlamına erişebilirsiniz. Salli ne demek? Peygambere salavat. O salavat salliden geliyor. Salavatın şeyi buradan geliyor. Tamam. İnnallahu ve mele... Yani ayeti okuyalım. Ayet bize cevabını verecek. İnnallâhe, şüphesiz Allah ve melaiketehu ve melekleri. Yusallûne alen nebi. Peygambere salavat mı getiriyor? Yani Allah ve melekleri sabahtan akşama kadar Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed mi diyor? Sizce salli böyle bir şey mi? Yani bize dediler ki sürekli peygambere salavat getir. Sürekli peygambere bunu söyle. Hmm. Birinci soru bu. Aynısını peygamber, pardon, aynısını Allah ve melekleri de mi yapıyor? Yani Allah ve melekleri beraber, hadi hep beraber Allahümme salli ala seyyidina Muhammed mi diyelim?
Bu bana mesela garip geldi. Bu bana ilginç geldi. Böyle bir şey olamaz. Çünkü peygamber Allah'ın kulu. Herkesin Allah'ı anması, Allah'ı yüceltmesi gerekiyor. Yani burada roller değişmiş. Yani sanki peygamber daha üst bir pozisyona konulmuş gibi haşa Allah ve melekler peygambere salavat getiriyor. Şimdi devam edelim. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, sallu aleyhi, siz de ona sallu yapın. Ve sellimu teslime. Sellimu teslime demek saygı duyun. Yani olması gerektiği gibi saygı duyun. Şimdi bu ayetten dahi bunun destek anlamı olduğu anlaşılır. Yani şunu sizin kalbiniz, gönlünüz kabul ediyor mu? Allah ve melekleri oturuyor, peygambere sürekli salavat getiriyor. Sürekli Müslümanların şu an yaptığı gibi Allahümme salli ala seyyidina Muhammed mi diyorlar. Mesela ben eskiden uçakta türbülanstan korkardım. Hamdolsun teslim olan olduktan sonra o korkularım gitti. Ee, tabii hala biraz adrenalin deşarjı oluyor ama onu da her şeyi Tanrı yapıyor. Rabbimin kontrolü dışında bir yaprak dahi kımıldam- kımıldamaz diyerek o mesela o türbülans e, şeyini, fobimi aş- aşabiliyorum hamdolsun. Ama eskiden mesela olunca direkt diyordum ki Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Abicim yani anlamını dahi bilmiyorsun ya. Yani bilmediğin bir şeyi söylüyorsun sürekli. Sana öğretilmiş çünkü. Şimdi eğer sizin kalbiniz Allah ve melekleri Nebiye sürekli böyle zikir getiriyor. Yani haşa Allah ve melekleri sabahtan akşama kadar peygamberi zikrediyor böyle. Eğer bunu kabul etmiyorsa o zaman bunun gerçek manasına ulaşırsınız. Ve çok rahat oturuyor. Bakın diyor ki İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Allah ve melekleri peygamberi salat eder. <coughs> Affedersiniz. <coughs> Elhamdülillah. Affedersiniz. Allah ve melekleri Nebi'yi destekliyor. Ya eyyühellezine amenu. O halde siz de destek verin. Yani bu ayetin anlamı bu kadar açık. Şimdi kırk üçüncü ayete gelelim. Yani bu elli altıncı ayetten e, bir on iki ayet önce, on on iki ayet önce şöyle söylüyor. kırk üçüncü ayet. Ashab suresi kırk üçüncü ayet. Ashab suresi. Evet, kırk iki.
Şimdi aynı ayette diyor ki ey iman edenler, Tanrı'yı sık sık hatırlayın, onu gece gündüz yüceltin. Şimdi Yüce Allah diyor ki Allah'ı sık sık hatırlayın ve sürekli gece gündüz onu yüceltin. Sürekli gece gündüz peygamberi yüceltin demiyor. Şimdi bakın bu o kadar önemli bir emir ki. Sürekli Allah'ı yüceltmeliyiz. Sürekli onu övmeliyiz. Emir bu. Çünkü bu bizim kurtuluşumuz. Ama şeytan bunu nasıl ikame etmiş biliyor musunuz? Sürekli Allah'ı yüceltmesi gereken Müslümanlar sürekli peygamberi yüceltiyor. Aslında baktığınız zaman ya bunda ne var? İşte peygamber, hatta hadis uydurmuşlar. Cennetin kapısında peygamberin ismi yazıyor. İşte sen olmasaydın biz alemleri yaratmazdık gibi bir sürü hadis uydurmuşlar. Peygamber en şerefli elçidir. Ekre, e, Resul-i Ekrem gibi bir sürü şey uydurmuşlar. E, en büyük elçidir. Ondan daha üstün kimse yoktur. Bir sürü e, hadis uydurmuşlar bu şekilde ve peygamberi Allah'ın da üstüne çıkarmışlar. Çünkü düşünün yani Allah ve melekleri peygambere sabahtan akşama kadar salavat getiriyorsa peygamber onlardan üstün olmalıdır. Niye? Çünkü peygamber onların da ilahı oluyor haşa. İşte bundan dolayı şeytan, ey iman edenler, Tanrı'yı sık sık hatırlayın, gece gündüz onu yüceltin emrinin yerine bir emir koyuyor. Bunu, bunu en iyi nasıl yapıyor? Salavatla yapıyor. Evet, yani salavat şeytanın en etkili silahlarından birisidir. Ee, ve Allah'ı yüceltmesi gereken Müslümanların sürekli peygamberi anması e, sağlamıştır ve bu konuda başarılı olmuştur. E, maalesef e, bu emri, Allah'ı yüceltin emrini, bir kelimeyi, yusalli kelimesini çarpıtarak e, bu şekilde sadece Allah'ı anmamız gerekirken yerine peygamberi anan bir topluluk oluştu. Müslümanlar şu an Allah'ı anmak yerine sürekli peygambere salavat getiriyorlar. İşte bu şeytanın etkili bir e, yöntemidir. Şeytanın etkili bir yöntemidir. Çünkü şeytan Kur'an'ı hadislerle değiştirdi. Allah'ı peygamberle